Tamam mı?
Öylesin, bir böyle yanar dönersin, jöle gibisin.
Sen efendiliğini bozuyorsun.
Jöle gibisin yani.
Sen şu an efendiliğini bozuyorsun. Ben sakin konuşmaya çalıştıkça
Jöle gibisin gerçekten. Jöle gibi bir adamsın sen.
sen hala, tamam jöleyim ben.
Jöle gibisin böyle.
Sen hala sakinliğimi bozmaya çalışıyorsun.
Evet, jöle gibisin. Bir öylesin, bir böylesin.
Ben senin için sakinliğimi bozmayacağım.
Masum değilsin diyorsun bak, masum değilsin diyorsun.
Senin için masumluğumu ya da bir şeyi
Sonra burada diyorsun ki kalbimden gelmedi o sözler diyorsun. Şimdi diyorsun ki masum olmadığına inandığım için söyledim diyorsun.
sen benim karakterimi değiştiremeyeceksin.
Sen deli misin ya? Sen bir adam. Sen nasıl bir adamsın?
Sen
En nefret ettiğim sorudur.
benim karakterimi değiştiremezsin.
Ama sen nasıl bir adamsın ya?
Sen benim karakterimi değiştiremezsin.
Nasıl bir adamsın? Bir öylesin bir böylesin.
Sen dışarıda
Jöle gibisin ya.
bitirip içeride hayatım diyen bir kadın olmana rağmen ben seni seviyorum.
Jöle gibisin. O zaman devam etmeyecektin burada.
Evet, benim hatam bu.
Elinde ayıyı alıp gelmeyecektin.
Keşke devam etmeseydim.
O zaman rol yapan sensin.
Çok pişmanım. Çok pişmanım kendi duygularıma saygı duyduğum için, tamam mı?
Burada da pişmanım diyordun seviyorum diye. Burada da pişmanım diyordun seviyorum diye.
Kendi duygularıma saygı duyduğum için pişmanım, tamam mı?
Senin duygun muygun yok ya. Böyle duygu mu olur? Böyle duygu mu olur ya?
Kendi duygularıma saygı duyduğum için çok pişmanım Tuğçe.
Ya yemin ediyorum gerçekten ben kendimden utanıyorum.
Sen hala bağırıyorsun.
Kendimden utanıyorum.
Hala bağırıyorsun.
Kendimden utanıyorum.
Seninle konuşmaya çalışıyorum ve hala bağırıyorsun.
Burada bana masum değilsin diyorsun. Sonra kalbimden gelen söz değil diyorsun.
Seninle konuşmaya çalışıyorum. Hala bağırıyorsun.
Sonra burada diyorsun ki ya git elimden vallahi.
Hala bağırıyorsun. O an masum gelmediğin için tepki verdim diyorum sana.
Ya git Allah aşkına.
Anladın mı?
Şimdi dedin masum olmadığına inandığım için diye.
Sana o an öyle geldiği için tepki verdim diyorum sana. Anladın mı? Bitti bu kadar. O anlık bir düşünce. Nasıl senin anında anında bitti deyip bitirdiğin gibi.
Akın ne olur bak kırmak istemiyorum. Kırıcı bir söz çıkacak. En fazla söylediğim şey gerçekten jöle gibisin.
Anladın mı? Sana
Altını çiziyorum.
sen bak bu evde bunca insan senin yapmacık olduğunu düşünürken ben seni savunuyordum.
KJ geçiyorum, jöle gibisin yani. Jöle gibisin.
Bak bu adamın suratı burada.
Gelip özür diliyorsun, veda ediyorsun kritikte.
Bunca insanlar, bunca insanlar, bunca insanlar.
Ne yapıyorsun? Bu mu senin çabalaman?
Beni seven kadın hala benim istemediğim şeyi,
3 günde vazgeçiyorsun. Seni seven kadın ne yapmış sana? İhanet mi etmiş?
beni rahatsız ettiğini bile bile dilinde bile olsa konuşması bana bunun için özür diledin benden.
Sen takmışsın bir olaya, plak gibisin bozuk.
Seni rahatsız ediyor Akın.
Bunun için biz bunu zaten konuştuk.
Ben bunun için senden özür dilerim dedin mi?
Onun aradığını söyledim, sen aradın zaten.
Özür diledin mi? Özür diledin mi? Hayır, o değil meseleler hala.